Yavaş. Başın nasıl? İyi mi?
İyi. İyiyim.
Ben de sadece iyi ol istiyorum. Sen iyi olursan ben de iyi olacağım.
Hayır, hayır gidemezsin. Bırakmam seni. Bırakmam seni, hayır. Seni gidemezsin Meryem, bırakmam seni. Hayır, hayır bırakmam. Bırakmam, bırakmam, bırakmam Meryem. Hayır bırakmam seni. Bırakmam, bırakmam. Bırakmam seni, hayır, hayır. Bırakmam, bırakmam, bırakmam Meryem. Meryem.
Savaş.
Söyle, söyle, söyle bak ben buradayım. Buradayım, buradayım, buradayım. Geldim ben, yetiştim, buradayım. Bana bak hadi, bana bak. Bak bana. Bak ben buradayım, ben, Meryem buradayım, buradayım. Hayır, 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 hayır. Meryem, Meryem aç gözünü, Meryem aç gözünü, Meryem, Meryem aç gözünü, Meryem, Meryem hayır, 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 Meryem gidemezsin. Meryem gidemezsin, bana bunu yapma. Beni böyle bırakma Meryem, beni böyle bırakma ne olur. Böyle yaşayamam Meryem, ben böyle yaşayamam ne olur. Bana bunu yapma ne olur. Ne olur. Meryem, bırak, bırakma. Bak, bak geldi, geldi, ambulans geldi. Meryem aç gözünü, Meryem. Meryem bana bak. Meryem bırakamazsın seni. Senin, senin bana borcun var. Senin bana borcun var. Sen hep ödersin borçlarını. Ödersin bana da. Bana da bir ömür borcun var Meryem. Bir ömür borcun var bana Meryem, ne olur. Seni seviyorum. Duyuyor musun?
Tamam.
Seni seviyorum, duyuyor
Sonra ben her sabah senin kokunda uyanacağım. Bu güzel yüzü göreceğim. Ömrüm uzayacak.
Daha beklemek yok. Özlemek yok.
Yok. Eğer bir daha beni özlersen, bir an bile özlersen, kendime çok kızacağım.
Ben de kızarım sana. O yüzden sabah verdiğin sözü unutma, tamam mı? Beni artık sakın yalnız bırakma.
Tamam.
Onca engel varken sen yine beni bulurdun.
Pardon. Güzel haber. Selma Almanya'ya varmış.
Çok şükür. Sayende. Sen olmasaydın her şey daha kötü olabilirdi.
Kötü bir şey olmasına izin veremezdim. Senin gülüşünün solmasına izin veremem artık. Bir şey daha var. Bakma öyle, kötü bir şey değil. Kapat gözlerini.
<laughs>
İpekten kanatların incinecek korkarım. Yol ırak, dağlar sapak, kaybolursam
Bu son ama biliyorsun değil mi?
Tamam, son. Zaten bundan sonra ihtiyacım olmayacak.
Ne isteyeceksin peki?